Allahu Ekber.
Tekirdağ Saray Küçük Yoncalı Mahallesi'nden Hidir Güneş abimizden aldığımız ata tohumundan kök çıkardım.
Allahu Ekber.
Kardeşlemeyi göstereceğim sizlere.
Allahu Ekber.
Bir de yan tarafımızda komşumuzun tarlası.
Allahu Ekber.
Şöyle bu benim tarlam. Ata tohumunun olduğu tarla. Şöyle göstereyim size.
Eşhedü en la
Bir de şöyle döneyim. Yan tarafta sınır. Komşumuzun tarlası.
ilahe illallah.
Kendi ata tohumumu alıyorum. Komşumuzun tarlasından da gidip şöyle en kuvvetli yerini seçeyim.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Şöyle.
Eşhedü enne Muhammeden.
Şöyle ondan da kopardım. Şöyle boş yere koyuyorum. Evet. Şöyle. Aradaki fark. Kök biçiminde de fark. Şöyle. Kardeşlenme biçiminde de fark. Şöyle. Milletimiz artık yavaş yavaş uyansın. Ata tohumuna dönsün. Kendi nesline, Peygamber Efendimizin tohumuna dönsün. İbrit tohumlarla kendimizi zehirlemeyelim.